Arkadaşlar merhaba. Yine bir videoda beraberiz. Bu sefer de yeni aldığımız Karcher'ın SC4 Deluxe EasyFix veya SC4 Deluxe EasyFix buharlı temizleme makinesini kutu açılışını göstereceğim. Bunu da yine çok araştırarak aldık. Daha alt modelleri vardı. Bunun basınç miktarı, tank kapasitesi, buharı suyu ısıtma süresi gibi özellikleri, artı aparatlar gibi özellikleri bana daha uygun geldi. Fiyat performans olarak da daha iyi geldiği için biz bu modeli tercih ettik. Dediğim gibi yorumlara merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Orada cevaplayabilirim. Şimdi kutudan çıkan parçaları söyleyeyim size. Bir küçük fırça çıkıyor. İki tane microfiber burada kutuda da gözüküyor. Set çıkıyor. Yine iki tane fayans ve yer silmek için yine microfiber bez set çıkıyor. Küçük fırçalar çıkıyor. Bu işte fayans aralarında derzleri, onlar bunlar veya girebilecek küçük yerleri temizlemek için. Bir tane turbo başlık, yani küçük, o da küçük yerleri girebilecek, giremeyecek yerleri temizlemek için. Bir de bu filtre gibi bir parçası var. O çıkıyor. Şimdi bunlar kullanım kılavuzu, genel bilgiler, onları içeren kitapçık. Kutuyu açıyoruz. Evet. Kutuyu şöyle kenara alalım. Şimdi kutu üstünde dediğim gibi ikişer tane gösteriyor burada ama kutudan birer tane çıktı bezler. Ya orada bilgi amaçlı vermiş. Kutunun içerisinde değil veya bilmiyorum başka bir şey de olabilir. Onu bilemedim. Bir tane işte bu yerleri, fayansları, duvarları silmek için başlık. Bu kendi orijinal başlığı. Basınçlı suyu veriyorsunuz buradan mandallayarak. Burada kilitleme, açma tuşu var. Direkt buradan basınç suyu basarak suyu alıyorsunuz. Yine diğer yıkama ürününde olduğu gibi bunda da kendi boruları var. Boruları bu şekilde monte ediyorsunuz. Altta da dilerseniz bunu hangi yerde hangi amaçla kullanacaksanız ona göre başlık seçimini yapıyorsunuz. Makineyi poşetinden çıkaralım. Ayrıca bu makinenin bir özelliği de bu kasa olarak gördüğünüz gibi daha küçük bir kasa. Yani evde yer kaplamaması açısından, daha rahat saklanabilmesi açısından gayet kibar bir kasa. Bu kibarlığına rağmen de tank kapasitesi de yüksek. Yine bir parça burada. Fırçalı bir parça başlık. O dediğim küçük aparatlar bunun içerisinde. Küçük başlıklar. Ama orada yine gösterdiği gibi 4 tane değil muhtemelen. Bakalım. Bir tane küçük yuvarlak. Bir tane iyice buharın etki etmesi için inceltilmiş bir boru şeklinde bir aparat. Bir de orada gördüğünüz küçük ince. Bu muhtemelen fayans araları, işte derzleri falan temizlemek için olabilir. 3 tane de buradan başlık çıktı. Kablosu burada. Malzemeleri burada saklayabilirsiniz. Bunun içerisi gayet geniş. Bu suyun konduğu, ısıtıldığı ve basınçlı olarak verildiği kısım. <coughs> Bu da gayet büyük, yeter, ideal yani. Taşıma kolu bu şekilde içeri giriyor. Ayar düğmesi de burada. Burada 3 kademeli buhar basınç seçeneği var. Az, orta ve yüksek. Kendiniz ona göre etki edilecek kirli yüzeye göre nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Kutu açılışı bu şekilde. Kutuda size ekstra göstereceğim veya vereceğim bir bilgi yok. Daha sonra kullanımını size video olarak yine çekeceğim. Orada yine sizle birlikte oluruz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.